Merhabalar, bugün de MoMA'dan, MoMA Müzesi'nin girişindeki tuvaletlerden diyelim daha çok sesleniyorum size. Dün neler yaptım onu anlatacağım. Öncelikle dün bu Little Italy, Chinatown falan vardı. Onu gezmeye karar verdik ilk iş. Böyle başladık Soho'dan. Soho bildiğimiz kahve falan içilen yerlerin olduğu, galerilerin olduğu bir yermiş böyle hani. Eskiden çok daha hani önceden çok böyle nasıl desem büyük fabrikalar varmış orada ve bu fabrikaları daha sonra şehirden biraz daha uzaklaştırmak istemişler. Böyle olunca durum boşaltmışlar bu büyük alanları. Bu büyük alanların olduğu bölgede zamanla tehlikeli hale gelmiş. Bu tehlikeli alanlar da haliyle daha ucuz olmuş kira olarak. Buna da sanatçılar daha çok yerleşmiş. Sanatçılar da orayı zamanla güzelleştirince tekrar zengin kesim oraya geri dönüş yapmış. O yüzden de böyle galeriler, lüks, pahalı butikler, aslında yaratıcı yerler de vardı. Böyle yaratıcı şeylerin sergilendiği yerler. Öyle bir yerdi. Oraya zaten direkt metro ile gitmiştik. Metrodan sonra yürüye yürüye bu Little Italy bölgesine geçtik. Orası da böyle küçük küçük İtalyan restoranlarının olduğu bir yer. Bir Nolita'ydı herhalde. O bölgede bir pizzacı vardı. Çok güzel. Zaten herkes övmüştü. Orada bir pizza yedik. O pizzadan sonra bir de bir adını vallahi unuttum. <laughs> Ama tiramisu <laughs> söyleyemedim ya, yedik. Böyle zaten bir tane alıyoruz. Tadımlık ne kadardı derseniz de pizza bir dilim alıyorsun 5 dolar. Böyle büyük bir dilim. Tiramisu da 7 dolar falandı. Sıkıntı şu, vergiyle bahşişi direkt ekliyorlar. <laughs> Öderken öyle çok bir ödeyecek misin ödemeyecek misin seçeneği olmuyor. Chinatown'da da böyle pazar gibi bir yerine denk geldik. <laughs> Bildiğiniz canlı şeyleri falan satıyorlardı. Devamını diyeceğim. Devamında East Village'e geçeceğiz. Neler yaptığımızı anlatacağım. Onun öncesinde şunu söyleyebilirim. Dün gerçekten çok güzeldi. Parkta yine oturduk. Benim 2 saat uyku molam vardı. Sonrasında da garsonların böyle şarkı söylediği, <laughs> hayalimdeki diyebileceğim bir restorana gittik. Çok zevkli geçti aslında. Akşam da en son bir Empire State binasını son bir ziyaret edelim, bir bakalım dedik. Dün güzeldi özetle. Böyle. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Ay dur dur, bir de bir adaya gittik. Ücretsiz bir tramvayla, onu anlatmayı unutmuşum. Daha doğrusu ücretsiz değil de sadece 3 euro. İçi böyle Roseland Island tramvayıydı. Gidince de böyle kırmızı bir otobüste etrafı gezdik. Tramvay kısmı güzeldi ama sıraya girdikten sonra ikinci tramvayı beklemek, yani ilkine binmemek daha mantıklı gibiydi. O ayrıntıdan bahsetmeyi unutmuşum. Dönüşte de oradan direkt metro da var her yere. Yine tramvayla da dönülebilir. 3 euro gidiş, 3 euro gidiş ama dönüş. <laughs> Ama zaten 7 gün içerisinde 12'den fazla kullanacaksanız 13.'den itibaren ücretsiz oluyor. Güzeldi. Şimdi ertesi gün size müzelere nasıl ücretsiz gittiğimizi anlatacağım. <laughs> Hoşça kalın.